Bugün Gang Fort isminde bir oyun oynayacağız. Bu video çekmeye çalışmamın üçüncü bölümü. Oyun ikide bir hata verdi. İnşallah bu sefer hata vermez. Oyunu anlatmaya başlayayım. Oyun bir single özelliği var. Bir de multiplayer özelliği var. Ben single oynayacağım. Ee, oyunda kaç kişi olduğunu seçiyorsunuz yan tarafta. Ben on iki kişi olmasını istiyorum. Maksimum. Ee, iki tane, üç tane mod var. Bayrak götürme, bom, e, bomba götürme, bir de güvercin ulaşma. Ben e, bomba götürmeyi seçeceğim. Kırmızı takım. Yeş. Karakterimin adı. Hep kullandığım karakterin adı. Bu karakter bomba atıyor. Karakterin farklı farklı özelliği var. Öl. Öl. Geldiler. Ben kırmızı takımım. E, karşıdakiler yeşil takım. Şey, mavi takım. Git. Aa, geldi. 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 Aa, öldürdüm. Tek başıma. Tek adam tek başıma öldürdüm, evet. Çok büyük bir başarı, çok büyük bir başarı. Aa! Aa! Tamam. Aa! Ee, tamam. Pis doktor. Aa, mermim bitmiş. Kaç kaç. Güzel. Fullendi. Ya Hak. Allahu Akbar. Bismillah, bismillah, bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet. Şu tarafta bir tane çukur var. Karşı takımın karşı takımın base'inin olduğu bölgede. Şu çukurun altında dinamitler var. Ve bu çukur... Aa, adam var, adam var, adam var, adam var. Ya o çukura bu bombayı götürmeye çalışıyoruz. Adam var. Öl. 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 Geldiler, geldiler. Kaç adam aldım be. Aa! Aa! Öldüm. Doktor yardıma gitmek lazım. Çabuk. Ha, ittir. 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 Çabuk. Çabuk. Gidiyor gidiyor bomba gidiyor. Aha, kazandık. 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 İnşallah yani. Ya kaçıyorsunuz? Ya. Ya öldüm. Lan niye kaçıyorsunuz ya? Az kalmış bombanın düşmesine. Adam değiştirelim. Şunun üç özelliği var bu adamın. Hem kılık değiştirebiliyor, hem görünmez olabiliyor, hem de arkadan bıçaklayabiliyor. Ve şu anda adamların hiçbir tanesi beni tak takmadı.
Bazuka atıyorlar. Ben kim olduğumu anladılar. Kapıda da sniper bekliyor arkadaş. Ah dur. Hı. Çık. Bombayı çıkart. Lan bombayı çıkarsana. Hı, hadi. Hadi bunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz. Hadi. Öldüm. Görünmez olmuştum, öldüm. Beni, beni öldüren de doktormuş. Doktor da öldü. Sniper da tepede bekliyor. Ne yapıyorsa. Koş doktor amca. Bu oyunu kazanmak yoksa üç dakikamız kaldı. üç dakika içinde bombayı oraya götüremezsek tamam, kazandık. Bu el bizde. Hadi bu el bizde, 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 bu el bizde. Hadi. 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 Tamam, kazandık. Kazandık. Hop. Bam. Ben de atladım bombanın arkasından. Boom. Kazandık. Ve ikinci bölüm. Karşı, e, evet başladı. Bu sefer onlar bu tarafa bomba atmaya çalışıyor. Ya Allah Allah Allah. Sniper var. Kapı açılsa hemen ölürüm. Ya Allah. Canım çok az, canım çok az. Öldüm. Adam değiştireceğim. Oo, oo. Farklı adamlar da oynayayım. Mesela bu. Bu bunun özelliği hızlı koşma ve pompalıyla ateş ediyor.
Ah. Arkamdan vurdu. Farklı adamlarla oynayayım her öldüğümde. Mesela bu. Bu şu an seçtiğim adamın gücü ta, e, makinalı kurması etrafı otomatik makinalı. Mesela şuraya bir tane koyacağım. Lazım. Buraya. Hop. Tamam. Ateş. Bu da pompalıyla ateş ediyor. Tamam, adam yokmuş. Aa, öleceğim. Allah'ım, Beyze gidişi de üst taraftan mı yapmışlar? Oyunda çok zıplamalı, koşmalı yerler var. Oyun bildiğiniz parkur. Bir tane daha yap. Güzel. Ha. Farklı bir adamla oynayalım. Mesela bu. Bu adam alev silahıyla oynuyor. Alev silah, silahı kullanıyor. Alev silahı oynuyor ne demek? Ah. Öldüm. Bu iyi değil zaten. Bir de bazukali, bazukali M C'yi oynayalım. Headshot. Bombayı böyle itebiliyoruz. Ama sadece uzaklaştırabiliyoruz. <clears throat> Bayrağın olduğu yere kadar bomba gidiyor. Patlamıyordu. Patlasa iş zaten daha kolay. Aa, geldi. Geldiler geldiler ateş. Adam minigun. Minigun'un adam oynayalım. Minigun'la. Geldiler. Bayağı bir mermi harcadım. Can İtelim. Aa, bazuka M C.
Öldü mü? Ölmüş. Abi ne zaman bomba ittireceğim? Birisi geliyor ya. Git. Özgürlüğe. Gitmiyordu. Allah'ım. Neydi günahım? Çabuk. Aha birisi geliyor. Hmm, bomba. Çabuk çabuk çabuk. Amacım oyunu kazanmak değil, adamlar göstermek. Bu da doktor. Doktor hem can basa hem kendi tarafından adamlar can basıyor. Karşı taraftaki adamlar da iğne atıyor, öldürebiliyor. Ve doktorla çok bir şey yapamadık. Bunu göstermiştim. Sniper. Sniper sadece yerinde durdu mu iyi oynayan bir karakter Sniper. Başka türlü hiç iyi bir karakter değil. Yani gö gördünüz mü? Şöyle karartıyor yani etrafı. Sadece dürbün. Şöyle. O bizden de galiba ya. Anam o bizden değil, o bizden değil, o bizden, o bizden mi? Bizden galiba. Vurdum ama haksızlık. Aa! Çabuk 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 çabuk. Aha bomba düşüyor, bomba düşüyor, bomba düşsün, bomba düşsün. Ben de şuradan. Hayır, hayır, hadi. Bizim adamlar o tarafta ne yapıyor ya? Tamam, şarjı bitiyor adam. İttir. Gel kardeş gel. Lan gelsene. Video da uzun oldu ama. Ya az kaldı, kazanacağız. Öldü. Ölmedi. Ölmüş. Ne kadar olursa olsun ittireceğim onu. Hadi yirmi altı, yirmi beş. Adam varsa iyi yokmuş. Ana dur sen benden mi? O adam bizden değilmiş ya da bizdenmiş bilmiyorum. Her neyse öldüm. Çabuk.
Kazandık. Yaşasın. Uh, kazandık. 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 Evet. Ben kaçıncı sıradaymışım? Ben birinci sıradayım. En çok adam öldüren. Ve bir el daha başladı. Ama bunu oynamayacağım. Ee, bunun videosunu çekmeyeceğim. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.